Evet arkadaşlar. Alparslan yine oraya kaçtı. Alya nerede bakalım. Çok güzel burası. Hava da çok güzel. Oo, bir sürü kuğular, kazlar, ördekler var burada şu an. Çok güzel bir manzara var. Şöyle göstereyim size burayı. Of of of, çok güzel. Manzaranın güzelliği harika. Alyoş, Alya, çok güzel değil mi burası?
Alya Hanım, Kapadokya'yı nasıl buldunuz?
Nasıl buldunuz Kapadokya'yı?
Kapadokya'yı nasıl buldunuz?
O nasıl gidiyor öyle? Bisikletinin önünü kaldırdı. <laughs> Düşecek, bir yerini kıracak şimdi.
Yemek nasıl buldunuz? Karnınız iyi doydu mu?
Evet.
Burası umduğunuz gibi bir yer miymiş?
Ben kameraman sizi göremiyor ama. <laughs>
Tahmini yüzünüz saat kaç gibi güler?
Hadi o zaman gülelim.
Teşekkür ederim. Bir gülümse.
Karnın doydu. Ağrın geçti. Şimdi ne yapıyoruz? Gülümsüyoruz değil mi?
Evet.
Bak burada ne var?
Hadi.
Hediye var.
Çok güzel değil mi Alyoş? Bak burada kafeler de var. Oturacak. Baban da oradan geliyor. Alparslan'ı kucaklamış.
Hala Alparslan deli ya.
Geç. Ne?
Yok bir şey.
Ne dedin? Bir daha söyle.
Yok bir şey, yok yok.
Tamam, o Alparslan değil, onun arkasındaki. Kucaklamamış ya. Baban arkadaymış. <laughs> Güneşten göremedim.
Hı?
Ne oldu diline?
Kılımı yiyorum ya.
Kıl mı yiyorsun, doymadın mı? Doyamadın, kıl yiyorsun. Hmm, tamam. <laughs>
Ama kılımı yiyordum. Ağzıma geldi.
Ali geç şöyle bak.
Ya ben de yemek vermek istiyorum ya.
Sen de mi onlara yemek vermek istiyorsun? Tamam işte, gel bir şeyler atalım. Aa, keşke o kalan patatesleri getirseydik, bunlara verirdik değil mi?
Ha, boşu boşuna Alparslan yedi işte.
Burada yem satan biri yok mu acaba, ekmek satan? Wow, Alyaş. Alyaş.
Bak anne.
<laughs> Alyoş.
Anne sallanan köprü.
Sallanan köprü.
Gel bak gel.
Yemek yiyorlar.
Gel şurada dur da senin bir böyle fotoğrafını alayım orada.
Yok.
Yok mu? Neden?
Aldım.
Bir dur orada, bir dur Alyuş'um. Heh, poz ver bakayım bir. Hayır, güzel bir poz ver, güzel bir poz ver. Hadi. Bak güzel kuğularla birlikte. Öyle değil. Şöyle ellerini iki falan yap, bir şeyler yap. Heh. <laughs> Çok güzel. Burada kuş, şey kuş diyorum. Kazlara, kuğulara falan e, yem satan yok.
Ördek.
Normalde olurdu.
Yok, bunlar evlerden ekmek getirip atıyorlar.
He, tüh.
Bayat ekmekleri.
Bilsek getirirdik ya da kalan patatesleri bunlara getirirdik, değil mi?
Hı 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 hı. Ekmek.
Ay bak bak şunlara bak.
Şurada ekmek var.
Ekmek mi var, nerede?
Evet, onları gidip alabilir miyim?
Hayır hayır, çok tehlikeli.
Bak şurada bir tane var, onu atalım.
Yok yok, çok tehlikeli. Kalsın. Alya bak şu iki taneye bak şurada, ne kadar da güzeller Alya.
Evet.
Ne güzel yüzüyor.
Sürü olabilirler. Şu büyük baba, yani arkadaki baba, e, öndeki anne olabilir.
Abi şurada salıncakta sallanıyorlar Ramazan. Geliyoruz geliyor.
Bak taşlara geldi.
Bak Alya, şey getirmiş olsaydım.
Vallahi burası çok güzelmiş.
Ee, neydi onun ismi? Bayat ekmek.
Bayat ekmek.
Ya da dolapta hamsiler vardı.
Evet.
Ama gerçi oraya kadar.
Biz geçenlerde bir hamsi aldım, tamam mı? Bakmadan almışım, yanımda çocuk vardı, bana kötü hamsiyi itelemişler. <laughs> Eve gelince ya eve gelince Serkan dedi bu ne kız, bu alınır mı dedi.
Biz de bir aldık da çöpe attık.
Biz de buzluğa koyduk, dedik hani Adana'da da böyle e, kuğuların, kazların, ördeklerin olduğu bir yer var.
Anne ekmek buldum. Anne ekmek buldum.
Tamam atalım. İşte onu götürüp atacağız, daha duruyor ama. Bilsek buraya getirirdik.
Kedilere falan.
<laughs> Aynen.
Patates alan. Hocam zaten benim göndermek için.
Neyse hadi ne yapalım, çantamızı alalım.
Düştün mü oğlum? Kalk bakayım.
Gidelim. Gel Alyoş'um.
Bak kalkamıyor. Dombili. Niye kalkamıyor?
Düştü mü o?
He.
Hı. <laughs> Sevdi ha bu oyuncağı.
Burayı da sevdi.
Evet.
Kızım aklı fikri bunun tekerde zaten.
Neyse hadi gidelim bakalım. Kaçtı kaçtı Alparslan. Gel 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 hadi gidiyoruz. Bak onu atacak. <laughs> Gel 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 koş. Hadi abla gitti, ablayı yakalayalım. Şuradan gidelim.
Sen ne? He? Gel abi kucağına alsın seni. <laughs> Ee, gel hadi geç.
Gel otur, gel salıncağa otur.
Gel otur gel. Halayla dayı gel.
<laughs>
Gel otur. Allah otur ortaya. Hoppa ben hoppa ben.
Arayıp da bulamadığımız.
Bırak bunu düşürür.
Alparslan.
Maşallah sana. Merhaba.
El salla. Alparslan el salla. <laughs> Evet, rehberimiz İsmail Bey. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi çölmek atölyesine gideceğiz.
Çömlek atölyesine.
Tabii önce bir sallanan köprüde ufak bir sallantı hissederseniz daha iyi olur.
Tamam. <laughs> Tamam.
Bu kız daha ne yaptığını biz çözemedik. dört saattir bu kıza bakıyoruz. Yemek yedi diye biraz yüzü güldü.
Gel o zaman hadi sallanan köprüden geçelim.
Gelin geçelim. Biz geçmiştik ya.
Geçtiniz mi? Bir daha geçelim. Ben geçmedim.
Çok iyi anne.
Alyoş, Adana'da da var bu sallanan köprüden.
Hayalin oldu mu? Ben suyun içine düşer miyim? Düşer mi?
Çok güzel. Aa, sallanıyoruz.
Hayır. Sallama köprü işte. Ay düşer mi ya?
Allah.
Oldu mu isteğin?
Alyoş.
Reyhan, ne yapıyorsunuz?
Heh. İyi.
Fazla da sallanmayın ha.
Korktuk mu? <laughs> Korktuk mu?
Suyun içine düşerseniz kıyafet de yok.
Eyvallah. Ay ama şu manzaraya baksana Serkan, değil mi? Çok güzel değil mi?
Hmm. Bunları buradan kazları bir tanesini düdüklüye at ye.
Wow. <laughs> Kazları düdüklüye atıp yiyelim.
Vallahi.
Hmm. Biz de beslemeyi düşünmüştük oysa ki.
Alya nerede?
Alya geri gitti.
Hadi biz de gidelim gençler. Hiç gereği yok.
Tamam.
Sıkıntılı bu köprü. Esengül'le yarıya kadar.
Köprüyü tamamlamadık arkadaşlar. Çünkü birazcık korktuk, bir de çocuklar var. <laughs> Ay. Neyse arkadaşlar. Birazdan görüşürüz. Hoşça kalın şimdilik.